Ben ki alışkın değilim sensiz uyku tutturabildiğim geceleri. Duymadan o güzel sesini Uyku girmiyor işte bu yorgun gözlerime Sabah gözümü ilk açtığımda elim hemen telefona gidiyor acaba aradı mı diye. Ama her defasında senin dışında onlarca kişi görüyorum telefonuma numaralarını cevapsız diye bırakan. Öyle özledim ki sesinin sesindeki yankısını. Çocuksu gülümsemene neden olan maymunluklarımı, Beni sevme şeklini öyle özledim ki. Bu lanet dünyada her geçen gün soğuyor insan hayattan, yaşamaktan. Çünkü hiçbir şey istediğimiz gibi gitmiyor maalesef. Dünyanın adil olmasını bekliyoruz. Hani hiç değilse bize zarar vermemesini, huzurlu olmayı. Ama sabır taşı misali ...bizi tam ortamızdan çatlatmaya miydin? Öyle özledim ki... ...gözlerinin içine bakarken... ...gözlerimden durduk yerde yaş gelmesini. Neden ağlıyorsun derdim. Deli misin sen? Gözlerine bakınca neler gördüğümü bilmişsem. Sen olsaydın benim yerimde... Mendil dayanmazdı gözyaşlarını silmeye herhalde. Öyle özledim ki aradığımda sesindeki neşeyi. Kuşum derdin. Özledin mi beni? Derdin. Ben de belki tam anlatamam sana olan hasretimi diye. Nasıl özlediğimi, seni nasıl sevdiğimi ispatlayayım diye. Hep yemin üstüne yemin ederdim güzel gözlü. Öyle özledim ki seni. Yüreğim bir mecal kaldı şimdi. Her gece yatağıma geçip çalmasını bekliyorum lanet telefonunu. Her gece yalvarıyorum Allah'ıma bir an önce geçsin bu dertler, bu sıkıntılar diye. Ve her gece uykuyu haram ediyorum gözlerim. Akademi Öyle özledim ki seni Tıraş bile olmuyorum eskisi gibi Batıyor sakalların Git kes öyle öp beni Derdin Öptürmezdin gül yanaklarını Sinek kaydı olmadan yüz. Ama geri döndüğümde de Kokumu içine çekerek Öyle bir öperdin ki Hep öyle kalalım ister sevdiğim Öyle özledim ki seni Sesini, nefesini Bana doğru kurduğun cümlelerin her bir kelimesini Şimdi bekliyorken senden gelecek tek bir seslenişi Nasıl zor bir bilsen Nefes alıp verdiğimde Hasret ciğerlerimi yakıyor Özlem saçlarımdan tutup çekiştiriyor. Sensin onun dermanı diyor içimdeki ses her gece canımın ta içi öyle özledim ki seni. Her derdini alırdım üstüme. Sen üzülme, sen yorulma, sen düşünme isterdim. Ben bakarım çaresine. Yeter ki gülsün yüzün Ben meydan okurum senin için bu alemin cümlesine. Kurban oldum. Aşkların en güzeli. Gül bakışlı. Kalbimin birincisi. Öyle özledim ki seni. Sesin ...nefesini. Hadi... ...geri dön artık da... ...mutluluktan... ...kes şu nefesi Ömer Köroğlu'yla ...Vesaire desin. Vesaire... ...Vesaire... <laughs> ...Vesaire... <laughs>